Bir de e, anlatırken de çok hikmetli konuşmuyorlar zaten.
İnşallah.
Sürekli fıkhi konuların böyle ayrıntı olanlarını, yani, yani dini konuları tenzih ederim ama böyle çok ayrıntı konulara giriyorlar. Belki birçoğu da bidat oluyor zaten, hurafe oluyor. E, hem Kur'an'la da bağdaşmıyor birçoğu, hem Kur'an'da da yeri geç olmayan birçok konudan bahsediyorlar. Ama biz Kur'an'da hiçbir ayetinde böyle bir ayrıntı konunun anlatıldığını, yani Kur'an'ın e, fikri ve özüyle, İslamiyet'in o ruhuyla bağdaşmayan hiçbir konunun anlatılmadığını görürüz. Boş söz olmaz. Bakın Allah ayette şöyle buyuruyor. Şeytan Allah'a sınırım. Andolsun biz Musa'yı, Hazreti Musa Aleyhisselam kim? Allah'ın peygamberi.
İnşallah.
Peygamberi Allah neden gönderir? Diğer insanlar onu örnek alsın diye. Yani örnek Müslümanlığı yaşayan insandır o. Allah onu gönderir. Elçidir o. Allah'ın elçisi çünkü. Değil mi? Sıfatıyla geliyor inşallah. Peygamber. Allah'tan ayet alıyor inşallah. Ee, Allah'la konuşuyor değil mi Hazreti Musa Aleyhisselam inşallah. Ee, onu örnek alıp hayatını ona göre yön vermesi gerekir. Biz diyor Musa'yı ayetlerimizle ve apaçık bir delille gönderdik. Apaçık bir delil nedir? Allah'ın varlığının anlatılması. Allah'ın varlığıdır konu. Allah'ın varlığının anlatılmasıdır konu. Nitekim Hazreti Musa Aleyhisselam Allah'ın varlığını anlattığı zaman, yani esas konuyu, en önemli konuyu anlattığı zaman, yani yaratılışı anlattığı zaman, yaratılıştır en önemli konu. Yani başka şey değil. İlk en önemlisi yaratılış, Allah'ın varlığının anlatılması. Bak o zaman önüne gelenleri Firavun'a, Haman'a ve Karun'a, ama onlar bu yalan söyleyen bir büyücüdür dediler. Hemen o dönemin önüne gelen Firavun, o dönemin devleti Haman e, ve Karun. Firavun'un yine yanında olan, dönemin en zenginleri ve onun emrinde olan, işte inşaatlarını yapan kişi Haman. Hemen onu yalanlama cihetine hemen karşı tarafına geçip onunla mücadele etmeye başlıyorlar. Çünkü neden? Allah'ın dinini anlatan insanlar, gerçek bir Müslüman olan insanlar, Allah'ın yara, yani dosdoğru Allah'ın varlığını anlattıklarında bir karşı kitle oluşuyor. Reaksiyon oluyor karşı tarafta ve sana karşı mücadele etmeye başlıyorlar.
İnşallah.
E, yobazlarla kimse mücadele ediyor mu? O yani anlattığımız örneklerde ahir zaman ve Mehdiyet'ten haberi olmayan yani birçok insan için Allah e, Peygamber Efendimiz hadiste yetmiş bin sarıklı diyor, Deccal'in tarafına geçer. Yani isimlerini geçen tenzih ederiz ama kendi, e, yetmiş bin tane Deccal'in olduğunu biliyoruz.
İnşallah.
Onlarla hiç Deccal mücadele ediyor mu? Etmiyor. Niye? Çünkü onlar can alıcı noktaya dokunmuyorlar. Yani can alıcı dedim, en önemli noktaya hiç anlatmıyorlar.
Tam tersi hizmet ediyorlar.
Tam tersi hizmet ediyorlar.
Zaten hizmet ediyor dediğin gibi.
Yani Allah'ın varlığını, yaratılışı, evrim teorisine karşı, komünizme karşı faaliyet göstermeyen, fikir, fikri hiç mücadele yapmayan bir Müslüman zaten tam e, küfrün istediği bir model olmuş oluyor.
Evet.